Hepinize merhaba oyun severler. Sizlerle bugün Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Kanala bu videoyu like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar e, ilk başta kutu açılımı, e, fazla kutum yok ama e, karakter çıkmasını isteyeceğim. Çünkü çok şurada gördüğünüz gibi yani on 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 taneden fazla kutu açtım. Şş, vere vere bir Rosa verdi arkadaşlar. Ya böyle, böyle bir kötülük oldu. İlk başta buradan başlayacağım. Buradan ben direkt Rosa'ya vermek istiyorum şunu. Hadi bakayım. Gel bakayım. Hadi kutu, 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 Allah belanı vermesin. Yani Jesse. Jesse'de bir şey olmaz ama hadi. Hadi bakayım. Sen de gel. Seni de şuradan alalım. Seni de Jesse'ye verelim. Ve başlayalım. Arkadaşlar bir elmas girelim. Ama ben Rosa ile gireceğim. <laughs> Oo, Rosa yükseliyormuş lan fazla. Kaç? dört. İyi. Hadi bu, bunu bitiririm. Bu görevi bence bitireceğim. Hadi bakayım gelin. Oğlum tik nedir lan? Ben daha bendeki kupaya bak, adamlardaki kupaya bak lan. Sal bana, sal bana bunu. Benim şey yapmam lazım. Benim vuru hasar vermem lazım. Şu önüne geçeyim de. Gel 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 gel. Tamam tamam ben, ben, ben bunları kesiyorum. Tamam ben golemi attım. Şöyle hemen bir tane birinci gol. İyi. Şöyle hemen hızlıca gol atmayayım lan, hemen bitirmeyeyim şeyi. Hadi hadi. Ben topu ileri bir atayım da. Koyun ver bana. Şöyle topu ileri bir atayım. İyi olsun çünkü geride kalsın. Lan alma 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 alma. Lan karakter gelmiyorlar ki adamlar. Böyle bir şey yok ya. Tamam tamam geldim geldim. Şöyle. Sen de gel, sen de gel. Vur vur vur. Lan atma lan, atma atma atma. Ya. Allah senin belanı vermesin ya. Bakayım bitmemişse bir elle oynayacağım. Bitmemiş. Oha altı bin vuruş ne yapmış? Vuruş mu iyileş mi diyor. Lan iyileş diyormuş ya. O zaman biz vurula, vuralım vuralım. Onlar bize vursun biz şey yapalım. Tamam. Vurun lan bana. İlk defa vurulmayı istiyorum. Vur lan vur hadi vur. Vur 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 vur. Lan dur ona ben gireyim. Demek ki topu o zaman şöyle aşağıya atacağız. At bana, vur bana, vur bana. Lan vursana. Ya abi ne bot bir oyuncusun sen ya. Ben kimseye vurmayacağım oğlum. Ama öldük lan. Ya kerizlik time. Hadi lan. Lan hızlıca gol atmayın lan. Siz de atmayın, biz de atmayalım. Vur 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 lan. Bunu direkt gebertiyor. Vur lan vur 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 vur. Ben de vurayım bir tane. Tamam ben topu aldım. Bari bir tane gol atayım da. Sonlara doğru atacağım lan, gelin bana vurun. Vursana oğlum. Allah'ım ya dur bari şu...
Kaçtı? Uy, iyi can doldurdum. İyi can dolduracağım şimdi. Ben geride durayım da onlar bir saldırsın kendine. Hadi bakayım. Hadi bakayım gel. Lan oğlum dur bari gol atayım ya. Vallahi böyle hiç pis pisine olmuyor. Attım golümü. Lan keşke ya. O kadar bir, bir sürü can gitti ya. Şey olmuş. Canımı indirmişlerdi o kadar. Vur bakayım. Vursan oğlum. Ha vur vur vur. Golü atmayayım ki. Böyle ileri atayım. Ay bana biraz vur. Vur vur vur. Canım beş yüze düşüyor. Heh tamam. Şu ben şu topu geri atayım da bizim adamlar maldır. Bize vurur. Uy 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 çok iyi çok iyi can. Bu el çok iyi can doldurdum. Kesin. Lan gel bana vur. Gel ayı bana gel. Ayı bana gel. Heh adamın dibi ayı. Gel bakayım. Vur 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 vur. Allah'ım ya Rabbim. Keşke gol atmasaydım ya. Şu an pişman oldum. Vur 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 vur. Hadi oğlum can git. Gel vur lan. Ayıyı bana ver. Ay, ayı bana geldi. Atma lan atma. Adam. Vur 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 vur. Hah tamam. Şimdi geberebilirsin. Seninle işin bitti. İşin kalmadı senin. Senin işin kalmadı. Lan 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 lan. Artık golümü atayım bari ya. Çok fazla şey oldu. Lan ama gol atmak istiyorum ben ya. <laughs> Hadi. Lan bırakın onlar atsın. Bırak. Sal. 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 At. Atsana lan atsana. Ya geri zekalı ya. Lan ne güzel maç uzayacaktı ya. Mal. Ya mal mal. Hadi bitirmiş oldum. Ay yes bitirdim. Daha fazla can şey oldu da. Hadi bakayım. Şimdi bakayım. Kutu şeyi geldi mi? Geldi herhalde. Puh. Puh. Seni Allah kahretmesin ya. Hadi bakayım. Arkadaşlar kutularımıza başlıyoruz. Karakter gönder bize. İlk kutumu açtım. Ve Rico geldi. Yes. Adamım benim be. Oğlum ben sana demedim lan karakter gelecek diye. Böyle adam ol işte. Arkadaşlar biraz karakter çıkınca çıldırdım ama bir şey olmaz. Gönül hadi büyük kutumuz. Açıyorum, bastım. otuz beş altından az ver. kırk dokuz. Verdi mi? Puh. Allah seni kahretmesin. Dur bakayım böyle burada yükseltilecek bir şey var mı lan? Neyse yükseltmeyeceğim, para bitmesin. Ben para severim. Evet buradan yirmi tane şeyimizi de aldık ve bir tane daha büyük kutu patlattım. Ne dedi? altmış yedi dedi. Supercell Allah be. Hadi arkadaşlar otuz taşım oldu. Ben de şuradan bir büyük kutu açacağım. Hadi bakayım. Supercell. Oy, hadi bize bir karakter ver. Vere vere bir Rico verdi. Rico da bir şeye yaramıyor zaten. Hadi bakayım. Hadi göreyim seni. Dokun yazdığı zaman basacağım. Hadi. Hadi bakayım. Bastım.
Ya vallahi çıldıracağım ben ya. elli iki altın nedir ya? Hiçbir şey vermedim. Al işte, işte böyle bir şey. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım ki eğlenmişsinizdir. Şurada sağda solda iki tane video var. Burada da bir fotoğraf var. Ona tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.